Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Tuna. Yine bir FIFA videosuyla sizlerle beraberiz. Ee, bu video bir önceki FIFA videosu, Fırat'ın çektiği FIFA videosu gibi e, bir önemli bir oyuncu inceleme videosu. Yani e, yirmi ve elli K e, fiyat baremindeki en iyi oyuncuları incelemişti Fırat, hatırlarsanız. E, ben bu videoda sadece santraforları inceleyeceğim. Yani eğer zaten bu video tutarsa muhtemelen e, ben diğer pozisyonları da inceleyeceğim. E, öncelikle benim çektiğim en iyi kartlar videosu çok yüksek izlendi. Bunun için herkese teşekkür ederiz. E, isterseniz hemen kadromuza geçelim. Evet, kadromuz bu şekilde. Hemen kadroyu incelemeye başlayalım. Ee, Gerard Moreno var. Kendisi çok ee, şey bir kart değil aslında. Diğerlerine göre belki bir tık daha alt bir seviyede bir kart olabilir. Gerard Moreno'ya bakalım. Ee, evet, Gerard Moreno aslında T O T S kartı kat kat daha iyi bir kart ama elli K fiyat baremine e, geçtiğimizde gördüğünüz gibi T O T S kartı daha pahalı. Ee, kırk iki K PlayStation'da, Xbox One'da da e, otuz dokuz K. Kart bir santrafora göre yavaş, bunu kabul ediyorum. Çeviklik dengesi rezalet. Şutu bile oyunun şu aşamasında çok düşük kalabilir. Ama sonuçta artık elli K fiyat baremindeyiz. Oyun zaten bitti. Yani hiçbir şey yok. Yani e, yeni S B C de gelmiyor. Yeni hiçbir şey getirmiyorlar. Onun için artık oyunun bittiği bariz bir şekilde belli. Yani e, onun için yani Gerard Moreno artık elli K'ya çok iyi santraforlar da var. Çok kötüler de var ama yani şu aşamada elli K'lık bir oyuncuyu almaya gerek yoktur. Sonuçta herkes şu anda milyonlar e, kovalıyor oyunda. Onun için Gerard Moreno çok arka planda bir oyuncu. Onun için buradan aslında iptal edebiliriz bile Gerard Moreno'yu. Ee, sona geçelim. Sonu düz kartı var burada. Bildiğiniz gibi bu e, kanaldaki ilk oyuncu inceleme videosu e, Mert'ten gelmişti. E, o da onun T O T S kartının çok kötü olduğunu söylemişti. Ama oyunun en başlarında altın kartı, belki hala şu an bile bu kartı çok kaliteli bir kart olarak gözüküyor. Bence hala oynayabilecek bir kart. E, beş zayıfı var, dört becerisi var. E, plase trait'i var. Onun dışında ayağın dışında şut trait'i yok. Kainz'ı yani konuşmama gerek yok. Daha önceki benim çektiğim e, videoda zaten konuşmuştuk. E, onun için Kainz'ı e, burada geçiyorum. Lacazette dört beceri dört zayıf ayağı var. E, ya Gerard Moreno'ya göre artısı ne? Premier Lig'de oynuyor olması, Fransız olması çok büyük iki artısı var. Ve dört becerisi var ekstra olarak ama stat bakımından Gerard Moreno daha iyi. Lacazette'in Gerard Moreno'ya göre bu kadar artısı var. Ee, Agüero oyunun başına çok etkili bir karttı. Yani Hunter, yani avcı basıp inanılmaz etkili bir kart olabiliyordu. Çünkü yüksek bir driblingi vardı ve kısa boyluydu.
Ee, ama yani T O T S kartı bile aslında etkili bir kart değil. Zaten yani statlerini çok inanılmaz seviyede yansıtmıyor. Ama yine de iyi bir kart. Ee, Lasagna var. Ya Lasagna'yı burada es geçeceğim. Ya ya da şöyle göstereyim Lasagna'yı. Ee, hızlı bir kart açılsın. Heh. Hızlı bir kart. doksan yedi hız çok iyi. Şut statleri iyi, şut gücü kötü. Dribbling statlerinde aslında bakarsanız bence yani doksan çeviklik dışında dribbling statleri rezalet. Ve ben bu kartla oynadım, çok kötü bir kart. Yani dribbling'i rezalet kartın. Boyu bir seksen altı ama sanki boyu bir doksan altı iki metre gibi hissettiriyor oyun içi. O kadar uzun gözükmese bile hani sanki öyle bir oyuncuyla oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. Ee, hızını o kadar yansıtmıyor. Hızı sanki doksan yedi değil de seksen sekiz gibi. Ee, ya benim gibi düşünmeyen insanlar da vardır. Bir sonraki kart FUT Birthday Correa. Joaquin Correa. Ee, hızı fena değil, şutu fena değil. beş beceri dört zayıf ayağı var. Kartın en büyük eksiği aslında yok. Yani çevikliği düşük ve çok uzun boylu. bir seksen sekiz. Onun dışında çok büyük bir e, eksisi yok kartın. Ee, Arjantinli yani bağlayabilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Kulüp olarak bir tık kötü ama Lazio'da çok oynanılabilir kartlar yok. Matheus Cunha Winter Refresh ilk çıktığında inanılmaz bir karttı. Herkes bu kartı çok sevmişti. Bence hala oynayabilir bir engine, yani Dinamo basarsanız çok kaliteli bir kart. Ee, dört dört trait olarak sadece ayağın dışıyla shoot trait'ini barındırıyor. Ee, ön üçlüye gelelim. Burada iki tane Ben Yedder görüyorsunuz. Ben Yedder'den bence bahsetmeme gerek yok. Zaten FIFA'yı oynuyorsanız Ben Yedder'in nasıl bir kart olduğunu biliyorsunuzdur. Çok seveni var ve çok nefret edenleri var. Ben orta düzeydeyim. Ee, Ben Yedder çok hızlı, çok iyi dribbling yapıyor, çok iyi şutu var. Kartın fiziği çok kötü ama ben inanılmaz iyi e, dribbling yapıyorum. Yani gerçekten e-sporcular seviyesindeki, yani bu oyun artık dribbling oyunu değil. Ama ben e, skill move'larını çok iyi kullanıyorum. Ben dribbling'de çok iyiyimdir. Kimsenin benim e, elimden top alamaz diyorsanız e, Ben Yedder'e geçebilirsiniz. Ama ya o kadar iyi bir driblingci değilseniz Ben Yedder'e sakın yönelmeyin. Çünkü fiziği çok kötü ve yani direkt dayak yersiniz. Ben Yedder direkt herkes topu çalar e, Ben Yedder'den. Çünkü fiziği çok düşük. Ama burada bir adam var ki inanılmaz fizikli. Lautaro Martinez çok yavaş. Bu arada hemen şunu hatırlatayım. Ben Yedder beş zayıf ayağı var. dört becerisi var. Ekstra olarak ayağın dışında şut rate'ini barındırıyor. Bence muhteşem. Lautaro Martinez Correa ile yeşil kimyası var. Hatta şöyle yapalım. Hatta böyle yapalım. Ee, Correa ile yeşil kimyası var. İkisini böyle bir combo yapabilirsiniz. Bu arada şunu da belirteyim. Correa çoğu pozisyonda, ataktaki bütün pozisyonlarda oynayabiliyor. Lautaro Martinez kaliteli bir kart. Şut statleri inanılmaz. Bu karta bakmak istiyorum.
Ee, aslında insanı heyecanlandıran bir kart. Hele şu kartı çok iyiydi ve bu kartı da hala iyi. Ee, kartta herhangi bir shoot trait yok. Yani power header var. Yani kafa toplarını çok güçlü bir şekilde vuruyor. Bir işe yaramıyor bu oyunda. Flyer'da inanılmaz bir e, işlevi yok. yetmiş dokuz e, dengesi kötü ama bir yetmiş dört boyu var. Bu bayağı iyi. İnanılmaz bir fiziğe sahip. Staminası düşündürücü. Hızı kötü ama dediğim gibi burada Hunter basarsanız, yani e, avcı basarsanız inanılmaz hızlı, muhteşem bir karta dönüşüyor. Evet, aslında evet. Ee, başka pozisyonlardan başka oyunculara da yönelebilirsiniz. Yani kimsenin sevmediği kartlara yönelebilirsiniz. Yani santrafor olarak. Ama ben kendim oynadım, kendim gördüm, kendim bildiğim kadarıyla bu kartlar gördüğüm ve yani bu fiyata kullanabileceğiniz en iyi santraforlar. Ee, ya videomuz bu kadardı. Daha fazla konuşacak bir şey yok zaten video hakkında. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoya like atmayı ve kanalıma, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.